Yapma, yapma. Öldü lan adam. <laughs> Mükemmel ötesi. Sadece mükemmel acım. Bunlar bize bir şey yapamıyor ama Brock ne yapacak? Onu merak ediyorum.
For now, let's
Şimdi sıra onda.
precious
O burada. Yetişmem lazım lan. Lan keşke oraya yetişseydim Speakerman'le. Hızlan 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 hızlan. Nefesim tükendi amına. Olamaz.
Clocks always themselves over others.
Hayır. Hayır.
You to trust them anyway.
Bu olamaz. Lan ağızlarına sıçmışlar bunların. Olamaz. Hayır. Lan adamlar bayağı kötü olmuş. Ben hayattayım. Ben hayattayım. Ah! Hepsi ölmüş. Olamaz. Kanka. Kanka. Bay bay. Hayır. Bunu size feda ediyorum. Ah, kanka aga be. Bunları öldürmüşler. Kanka hadi gel gel oraleti çek. Bunları boş ver. Kanka iyi misin? Sinirimi bozma benim. Ne oraleti lan? Kanka sakin ol, bari çay içek. Çay da istemem. Lan ne istersin? Aa, ananı. Ah, seni öldüreceğim. E, konuşarak halledebiliriz kanka. Sakin ol. Hı, yetişemediysen buna da yetişemezsin.